Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde sözcükte anlam konusunu ele alacağız. Arkadaşlar, sözcükte anlam konusu uzun bir konu olduğu için bölümler halinde inceleyeceğiz. Bu dersimizde gerçek anlam, mecaz anlam ve terim anlamı ele alacağız. Hadi bakalım başlayalım. Arkadaşlar, gerçek anlam sözcüğün aklımıza gelen ilk anlamına denir arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, koşmak dediğimiz zaman hepimizin aklına ilk olarak hızlı adımlarla ilerleme eylemi gelir. Doktor dediğimiz zaman hepimizin aklına ilk olarak hastaları tedavi eden meslek dalı gelir. Yaşlı dediğimiz zaman hepimizin aklına ilk olarak yaşı ilerlemiş insan gelir arkadaşlar. Burada mantık şu, sözcüğü duyduğumuzda ilk akla gelen anlam olmalı. Mesela kırmak dediğimiz zaman kimsenin aklına ilk olarak kalp kırmak gelmez değil mi arkadaşlar? Cam kırmak gelir mesela, vazoyu kırmak gelir. Yani bir bütünün parçalara ayrılması anlamı gelir. Devam edelim arkadaşlar. Mecaz anlam ise sözcüğün gerçek anlamından tamamen uzaklaşarak kazandığı yeni anlama denir arkadaşlar. Hiçbir sözcük tek başına mecaz anlam içermez. Cümlelerde çoğunlukla deyim ve atasözlerinde mecaz anlam kullanılır. Hemen örneklerle pekiştirelim arkadaşlar. Macera kitaplarına bayılırım. Bakın arkadaşlar, bayılmak bir insanın bilincini kaybetmesidir değil mi? İlk akla gelen anlamı. Ama burada kullanılan anlamı ne? Çok sevmek. Dolayısıyla mecazlaştığını görüyoruz. Mecazi bir anlam kazandığını, gerçek anlamından uzaklaştığını görüyoruz. Tatlı sözlerle beni hemen kandırdı. Bakın tatlı değil mi? Şekerli olan şeyler gelir akla ilk olarak. Ama burada o anlamda kullanılmamış. Mecazen böyle ince, kibar sözler anlamında kullanılmış. Dolayısıyla güzel, hoş anlamında kullanılmış ve mecaz bir anlam kazanmış. Yani gerçek anlamından uzaklaşmış. Poşetleri taşımaktan kollarım koptu. Düşünün, birisi poşetleri taşırken bir anda kolları kopabilir mi? Kopmaz. Buradaki kopmak mecazen arkadaşlar çok yoruldu, ağrıdı gibi anlamlara geliyor. Gerçek anlamından uzaklaşmış diyoruz. Olanlardan sonra cesaretim kırıldı. Arkadaşlar bakın, cesareti gerçek anlamıyla kırılmıyor değil mi? Gerçek anlamıyla kırılmak neydi? Bir bütünün parçalara ayrılmasıydı. Oysa burada mecazen azalmak anlamında, cesaretim azaldı anlamında kullanılıyor ve mecaz bir anlam kazanıyor. Evet. Devam ediyoruz arkadaşlar. Hemen örneklerimizle, karşılaştırmalı örneklerle daha iyi pekiştirelim. Kanatlarını açmış beyaz bir güvercin yaklaşıyordu. Bakın buradaki kanat sözcüğü ilk akla gelen anlamı değil mi? Kuşların e, uçmak için kullandıkları organ. İlk akla gelen anlamı. Yani gerçek anlam. Sahipsiz yavruya kol kanat gerdik. Buradaki kanat gerçek anlamıyla o uçma organı olan kanat değil. Mecazen Birini koruyup kollamak anlamlarına geliyor arkadaşlar. Evet, terim anlamla devam ediyoruz arkadaşlar. Terim anlam bir bilim, sanat, spor ya da meslek dalıyla ilgili bir kavramı karşılayan kelimelere denir arkadaşlar. Hemen örneklerle pekiştirelim. Bugün derste kümeleri işledik. Bakın arkadaşlar, burada cümledeki anlamına dikkat ettiğimiz zaman matematikle ilgili bir terim olduğunu anlıyoruz. Dolayısıyla burada terim anlamda kullanılmış. Hakem penaltımızı vermedi. Burada penaltı arkadaşlar bir futbol terimidir. Dolayısıyla burada da terim anlam kullanılmış. Oyuncular kuliste hazırlanıyor. Dolayısıyla arkadaşlar burada kulis tiyatro içerisinde kullanılan özel bir kavram. Dolayısıyla terim anlam diyoruz. Öğretmenimiz kompozisyon yazdırdı. Bakın kompozisyon deyince aklımıza ne geliyor? Edebiyat geliyor. Edebiyata dair bir nedir arkadaşlar? Terimdir. Bu noktada şuna dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bir sözcük cümle içinde gerçek anlamlı da olabilir, mecaz anlamlı da olabilir, terim anlamlı da olabilir. Hemen bununla ilgili bir örnek inceleyelim. Bakın burun sözcüğünü üç farklı anlama gelecek şekilde cümle içerisinde kullanalım. Kışın ara ara burnum kanar benim. Bakın burada burun değil mi? Koklama organımız. Dolayısıyla ilk akla gelen anlam, bu nedenle gerçek temel anlam diyoruz. Makam sahibi olunca burnu büyüdü. Buradaki burnu sözcüğü arkadaşlar mecazen böyle hani e, kibir, gurur gibi böyle kendini bir şey sanma gibi mecazi bir anlam kazanmış. Dolayısıyla burada koklama organımız değil, mecazi bir anlam kazanmış diyoruz ve mecaz anlam. Evet, Sinop burnu ülkemizin görülesi yerlerindedir. Burun arkadaşlar burada gördüğünüz gibi coğrafi bir terim olarak kullanılmış. Böyle e, karaların böyle denizlere doğru bir burun gibi girdiği kısımlara coğrafyada burun denilir arkadaşlar. Dolayısıyla burada da coğrafya bilimiyle ilgili bir terim anlam kullanılmış. Arkadaşlar bu dersimiz de burada sona erdi. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızın altına yorum yapmayı, dilek ve isteklerinizi belirtmeyi unutmayın lütfen. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.